Selam arkadaşlar. Az önce kendimi çektim ya, o kadar silinik, o kadar kötü çıktım ki. Gülşen'e diyorum ki benim bu telefonu hemen değiştirmem lazım. Bu ne? Yemin ediyorum o kadar düşük ki kamerası. Sanki siyah beyaz gibi bir şey. İzlersiniz zaten farkı da siz kendiniz de anlarsınız. Tekrardan selamlar diyorum. Kendi kanalımdan sonra buraya geldik. Ondan sonra Gülşen şu anda ne yapıyor?
Tüttürüyor.
Düttürü, <laughs> düttürü Leyla yapıyor. Düttürü dünya, düttürü diyor. Düttürü düttürü diyor. Vallahi şu anda 10 yaş gençleştim yeminle. Bakar mısın? Bir deminki benim soluk şeyime bak, kamerama bak. Şimdi bir de buna bak. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Gülşen'in kanalından Havoş çıkıyor. Havoş'un kanalından Gülşen çıkıyor. Hadi bakalım hayırlısı. İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz daha anca bir araya geldik. Neyse gerisini Gülşen anlatır. Kalanı Gülşen'de.
Herkese selamlar canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle geleyim.
Aynen. Gel.
Biz büyük buluşma Havoş'umla buluştuk. Normalde biz de buluşacaktık cumartesi günü ama olmadı.
Evet. Olmadı. Bir arkadaş gelecekti. Onun iş yerinde biraz işleri çıktı.
Hı hı. 3 haftadır.
Ani olarak.
Biz de bir türlü havayla bir araya gelemedik.
<laughs> Dedik
Hadi dedik bugün. Bugün de pazar. Herkes evde. Ben de zaten her gün evdeyim. Benim de için iyi oldu.
bu akşam atarız değil mi bunları? Atarız bunları.
Aha, atarız atarız.
Hı hı.
Biz de büyük buluşma yaptık.
Heh.
Havoş'umla her zamanki geldiğimiz yere geldik. Çay içiyoruz. Bir arkadaş gelecek. O gelince de birer kahve içeriz.
Aynen. Biraz bana çektik. Şimdi dedim Gülşen sana da çekelim dedik.
Evet.
Öyle yani. Hayat devam ediyor.
Biz ayrılmaz ikiliyiz arkadaşlar.
<laughs> Aynen, ayrılmaz ikiliyiz.
Hatta havanın videosunda da söyledim. Çarşamba günü börek yapacağım canlarım.
İnşallah.
Havoş'a yardıma gel dedim.
İnşallah. Allah'tan bir keder olmazsa inşallah geleceğim.
Dedim hava güzel olursa bahçede yaparız dedim.
Evet. İnşallah hava da güzel olur.
Perşembe günü Allah nasip ederse annemin 7'sini burada dergahta okutturacağım.
İşte börekleri de oraya yapacağız inşallah bir gün önceden.
52'sini de yemek yapacaktım. Havoş dedi yemek yapma, oranın zaten yemeği çorbası her şeyi var dedi.
Tabii tabii, orası yemekhane var altta.
Bir börek yap en azından dedi. Ben de hazır yufkadan yapmak istemiyorum.
Çayın yanına hani el emeği olsun diyor Gülşen.
Ha, dedim. O yüzden dedim gel bana çarşamba günü börek yapalım dedim. Çünkü perşembe günü de hastanem var.
İnşallah.
Eve de gelirim hemen onları ısıtırım.
Ben de eve çok kapandım. Bu arada biraz sosyalleşmiş olurum kızlar. Bu Murat'ın işe girmesi çıkması bayağı moral bozukluğu, eve kapandım.
Evet.
Bana da değişiklik olur. Ertesi günde ölmezde kalırsak zaten işte böreklerle zikire gideceğiz.
Evet.
Ondan sonra ablanın işte kırkı oluyor. Orada Kur'an'la işte kırkı olmuş olacak.
Evet. Ya çünkü 50 şimdi ablam da yurtta bir şeyler yapacak.
Ha.
Ben de dedim burada yapayım dedim. 52'sini de karşıda Sefaköy'de abimin olduğu yerde. Çünkü bütün akrabalarımız orada.
Evet, oradaymış.
Camide olacak 52'si annemin. İnşallah bir aksilik olmaz.
İnşallah.
Buraya da işte dedim Perşembe günü dedim. En azından burada okutayım dedim.
Evet, kırkı da burada.
Havaşa dedim gel.
Bizim dergahta olacak.
Hava güzel olursa Perşembe, çarşambadan gel. Börek yapalım. Ben açarım, sen kapatırsın.
Aynen, beraber bir şeyler yaparız inşallah.
Hı hı. Mantı yaparız dedim, yeriz dedim.
Ölmez de kalırsak.
Murat'ını da götürürsün dedim.
Aha.
Ya dün aldım işte dediğim gibi. Onu gerçi sen de söyledik de bulamadım istediğim mantıyı.
Hı hı.
Ben de yaparız. Sinop mantısı yaparız.
Sinop mantısı değişikmiş arkadaşlar. Ben de merak ettim. Bir tane dükkan gördüm. Gidip de sormadım da ne koyuyorsunuz da hani meşhur diyor Sinop mantısı. Kapıda yazıyordu.
Tamam ben yapacağım sana Sinop mantısını.
Ben de sordum. Dedi ki bizimki daha değişik oluyor hava dedi. Değişik yani. Normal mantı gibi değil. Cevizli mi dedin? Cevizli falan oluyormuş.
Ceviz falan döküyoruz üstüne.
Hı hı.
Tereyağı, ceviz, işte değişik oluyor.
Değişik oluyormuş.
Yoğurtlu oluyor ayrı.
Hı hı.
Yapacağım ben sana. Sen gelirsen o gün.
Bakalım nasıl. Hı hı.
Öyle arkadaşlar.
Bakalım nasıl.
İyisinizdir inşallah. Bizler böyleyiz. Bizler bugün büyük buluşma yaptık. Havoşumla sonunda buluşabildik. 3 haftadan beri her cumartesi her cumartesi.
<chuckles> Artık dedik yani.
Aa dedim yeter artık yani dedik.
Yeter.
Bana da iyi geldi dışarıya çıkmak. Bir de bugün pazar.
Bana da iyi geldi.
Eşim, çoluk, çocuk.
Ben de çok bunaldım.
Herkes evde. Onlar ben de rahat edemezdik. En iyisi mi dedik kafede buluşalım. Hem ben de bir hava almış olurum dedim. Dün de işte abim geldi ben uyurken sürpriz yaptı. Kahvaltı yaptık. İşte o türbeye gittik canım. Öyle yani.
Ha ha, Kırklar Evliyası'na gitmiş Beykoz'da.
Aha.
Orayı ben de çok seviyorum.
Çekim yaptım abimle.
Koydun mu kanala?
Ha, koydum koydum.
Ha iyi.
Dün koydum onu.
Ben izlemedim vallahi. YouTube'a pek girmediğim için kızlar.
Zaten böyle video çektikçe giriyorum YouTube'a da.
Ben oldum TikTok.
Hiç YouTube'a girdiğim yok bu aralar. Giremiyorum da zaten.
Ben olmuşum TikTok. TikTok'ta TikTok.
Olmuş TikTok, TikTok.
Ha, TikTok'tan çıkamıyorum.
Havaya
Bana bir şey olmuş. Böyle TikTok manyağı olmuşum.
yemek yapıyorum.
Kendim yayın da çok açmıyorum kızlar.
<laughs>
Habire TikTok izliyorum. Bütün yayıncıları.
Yemek yapıyorum, yemeği yakıyorum. İpten çamaşırları topluyorum, kirli diye makineye atıyorum.
Ha, bir daha makine yatıyormuş ya.
<laughs> Öyle valla.
Üzüldüm.
Yani.
Allah sabır versin yavrum.
Amin cümlemize inşallah, inşallah.
Allah'ım inşallah size sabırlar ihsan eylesin. Zor yani.
Yani YouTube'u tamamen unuttum.
Evet.
Ama beni unutmayın tamam mı? Ben sizleri unutmadım canlarım benim. Tabii ki gene çekimler yapacağım.
Aynen.
Biraz kendimi toparlayayım.
Toparlasın.
Havaşımla komedileri de yaparız, şey de yaparız, çekimler de yaparız.
İleriki tarihlerde kendini iyi hissettiği zaman yine komediler yaparız yani.
Aa, biraz kendimi evet. Böyle işte arada bir çekim yapıyorum işte.
Yine komediler başlar.
Her zaman yapamasam da. Ama sizler bizi unutmayın yani.
Aynen.
Öyle. İşte şimdi arkadaş gelecek.
O da başsağlığına gelecek de o
Hep ha, başsağlığı. O da gelecekti 3 haftadır işte. Bir türlü kısmet olmadı, nasip olmadı.
evet.
Sağlık olsun. Gelenin de gelmeyenin de canı sağ olsun. Arayıp aramayanın da canı sağ olsun.
Aynen. Aynen.
Benim artık kimseye ne kırgınlığım var, ne küskünlüğüm, ne dargınlığım, hiçbir şeyim yok. Ölümlü dünya, bugün varız, yarın yokuz. 5 dakika sonra ne olacağı hiç belli olmuyor.
Doğru.
Hiç hem de. Buranın manzarası süper arkadaşlar, harika vallahi. Ama çok iyi oldu ya, biraz
Aa, içeride bir şey tutuyorlar herhalde.
bilmiyorum ki canım.
Ama yeminle bak bir şey yapıyorlar.
Evet olabilir. Bizim dışarıda olmamız iyi oldu ya.
İyi oldu. Baksana masaları birleştirip şey falan serdiler kızlar. Masalar birleşti. Masa örtüsü falan şey oldu. Benim de torunuma yazın burada işte biz doğum günü yaptık liderin. Bilenler bilir. Tuğçe kızımın, en küçük kızımın yani torunumun yaş günü oldu burada. Yani burada özel günlerini kutlama yapıyorlar. Kalabalık geldiler. Belki de onlar da doğum günü yapıyor, bilemem.
Belki de olabilir. Burası sakin ama.
Hı.
Sakin burası. İyi oldu yani. Bana da değişiklik oldu. Ne zamandan beri hep evdeyim. Çıkmıyordum. Bir eşim geçen gün zorla çıkarttı beni dışarıya.
Bana da öyle oldu.
Artık yeter dedi, bir çık bir hava al dedi. Bir dün abim geldi çıktım.
İyi yap.
Öyle yani, normalde pek dışarıya çıkmıyorum.
Evet.
Örgü örmek istiyorum işte, en azından biraz kafam dağılsın diyorum. Eminönü'ne gidip ip almak istiyorum. Sen de müsait olursan beraber gideriz, alırız.
Beraber gideriz hem de çekim yaparız ve Eminönü'nü arkadaşlara da gezdirmiş oluruz.
Evet.
Bakalım nasip yani. Sen söylediğin zaman ben de müsaitsem gelirim.
Zaten bu hafta gidemem. Yarın işim var. Salı günü Hatice gelecek bana, arkadaşım Şile'den biliyorsun. O zaten geldiğimin ertesi günü hemen bana geldi. O gün yol yorgunum diye gelmedi. Bir gün sonra hemen geldi o benim yanıma. Sonra Yuşa'ya gitmek istiyor o da.
Hı hı.
Beraber gidelim dedi. Salı günü Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa Hatice ile Yuşa'ya gitmek istiyoruz. Ondan sonra çarşamba günü de börek yaparım. Bir durdurayım canlarım. Ha, arkadaş geliyor da canlarım benim. O da çıkmak istemiyor. Bilindik bir insan ama olsun. O geliyor şimdi. Dedim ya beni aradı diye, geçenlerde videoda da söylemiştim. Numarası falan her şeye gitmişti benden.
İyi hadi görüşürüz. Tamam şimdi orada inecek.
Öyle. Şimdi beni aramış, başsağlığı dilemiş. Küskünlük olur mu yani? Şimdi geleceğim diyen insana gelme diyemezsiniz kesinlikle. O yüzden her şeyi şey yaptım.
Ya küskünlüğüm artık kimseye kırgınlığım yok. Onu demek istiyorum canım.
Öyle.
Yani
Aynen. Yalancı dünyada, ölümlü dünyada hiç kalp kırmaya gerek yok.
sağ olsun, Allah razı olsun. Aradı, başsağlığı diledi. Diğer arkadaş, bu gelecek olan arkadaş.
Küslüğü uzatmaya gerek yok. Aynen.
Sağ olsunlar, geleceğiz dediler. Gelene gelme denmez, kesinlikle denmez.
Öyle.
Yani kim olursa olsun.
Ölümlü dünyadayız. Bugün varız, yarın yok.
Aynen öyle. İşte böyle canlarım benim. İnmiş mi yoksa?
Ha şimdi şu sağlık ocağından doğru gelecek. Onun bitişinde ya kapı.
Hı hı. Tamam, durdururum o zaman.
Oradan giriş yapacak. Şey minibüs hani şoförü şey yapmış demiş tamam orada bırakırım.
Sıkıntı yok. Ha tamam. Tamam o zaman. Öyle o gelince biz çay içtik. Havoş'un şeyinde kanalında. Şimdi burada da birer kahve içeriz arkadaş gelince de.
Hı hı. Hı hı. Öyle kızlar ya. Vallahi hayat öyle de böyle de devam ediyor.
Sen buradaki BİM'e mi gideceksin canım?
Yok yukarıda benim oradakine gideceğim.
Ha sen oradakine.
Oraya bir daha inemem. Buradan biraz bayır çıktım mıydı? Zaten BİM geliyor.
Tamam. Yok ben de buradaki market.
Hani benim oradaki BİM daha mantıklı. Aşko orada inersem bu sefer yolu çok uzatırım.
Ha evet. Doğru.
Gerekmiyor.
Doğru canım.
Aktan bir şey geçti. Ne geçti?
Yok yok şey geldi ya. Reklamlar geliyor.
Ha. Öyle arkadaşlar. Biz de işte bugün yani buluştuk.
Şükürler olsun sonunda.
Sonunda <laughs> biz yaz boyunca hiç görüşememişiz yani.
Normalde 3 hafta önce buluşacaktık. Ha.
Bir hesapladık az önce benim kanalda.
Bak o hafta ben köyden geldim.
Ya da çekim yokken konuştuk.
Seni aradım. Çarşamba günü bana gelecekti.
Evet.
Sonra diğer arkadaş aradı.
Gelecektim. Diğer arkadaşlar da dahil olunca iyi dedik hep birlikte olur.
Dedi ki biz de gelelim dedi.
Ve o zamandan bu zamana 3 hafta oldu arkadaşlar.
Hava o zaman gelsin. Her hafta her hafta her hafta artık konuştuk ama yeter artık dedik yani.
Dedik biz burada yakınız arkadaşlar gelene kadar biz bir görüşelim dedik. Bugün Allah nasip etti.
Yani gelmek isteyen gelir. Gene dedik yani bir araya geliriz gelirlerse.
Aynen. Aynen, aynen.
Biz dedik bir görüşelim.
Aynen.
İyi oldu yani.
İyi oldu böyle.
Hem de çok iyi oldu.
Çünkü bayağı yani düşünüyorum Gülşen'le neredeyse 3 aydır yani görüşmüyorum. Bak Eylül geçmiş, Ekim'in ortası gelmiş.
Bana diyor ki arkadaşlar sen diyor kaşlarını mı yaptırdın diyor bana.
Herhalde 3-4 aydır görüşüyor. Ben dedim kız sen kaşlarını dedim şey mi kontür mü yaptırdın? He dedi. E dedim çekimde de fark ettim ama dedim şimdi canlı görünce daha çok anladım. Oo diyor ne zaman? E dedim işte biz ne zamandır düşün yani ne zamandır görüşmüyoruz dedim. Hatta gülüştük. <laughs> Ay Allah.
Bir gülüşüyoruz, bir ağlıyoruz. <laughs> Öyle işte.
Dünya işte böyle geçiyor gidiyor.
Buranın akşamı çok güzel oluyor.
Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Allah her anımızı hayretsin.
Amin, amin.
Önümüzü sonumuzu Allah'ım yastık ölümü versin, sıralı ölümler versin, kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Böyle cenneti göstererek, görerek giden kullarından eylesin bizleri.
Allah ölümün bile hayırlısını versin.
Cenneti böyle Allah Teala'nın izniyle cenneti gösterilen kullarından eylesin. Defterleri sağ tarafından verilenlerden eylesin. Yoksa bu dünya boş.
Amin.
Amin.
Peygamber Efendimiz'e bizleri komşu eylesin. Sevdiklerimizle, annemizle, babamızla, sevdiklerimizle Rabbim bizleri onlara peygamberimize komşu eylesin. Bütün ashaba, bütün sevdim. Ay ben ashabın hepsini seviyorum. Kız hiçbirine ayrım yapamam. Vallahi bana böyle Allah Teala bir şey yapsa, ne zaman yaşamak istersin demiş olsaydı, bana yani şey olsaydı, ben peygamberimiz zamanında yaşamayı çok isterdim ashapla.
Aynen ben de.
Sonra Osmanlı zamanında yaşamayı isterdim. Onları da çok seviyorum, atalarımızı. Bu zamanda istemezdim ama bu zamandayız olsun. Demek ki Rabbimizin de bir bildiği var ki bu zamanda bizi haşreyledi yani yarattı.
Havaş'ın kanalında da söyledim.
Olsun. Buna da işte.
Belki dedim Murat'ın o gün olur evde, erken gelir, geç gider. Arkadaşlar baskı yapın Havoş'a, çarşamba günü gelsin, böreklere bana yardım etsin.
Geleceğim inşallah ya. Çok büyük bir hani bir şey Rabbimden bir keder olmazsa vallahi geleceğim. Bak kendi kanalımda da söz verdim. Burada da veriyorum.
Aha, gelsin yani, Havoş'a baskı yapın.
Çekimde yaparız.
Çünkü dergaha yapacağız börekleri.
Ha. Bir gün sonra dergaha götüreceğiz teyzenin kırkına.
Hava da güzel olursa ben bahçeyi hazırlarım her şeyi.
Hı, İnşallah hava da güzel olur.
Sabahtan da hamuru da yoğururum.
Hı hı.
O da mayalanır sen gelene kadar canım.
Sen börekteki şeye maya mı koyuyorsun?
Ben bir tane maya katıyorum. Katmayayım mı?
Ya da az koy. Kız ben bir tane TikTok'ta gözlemeci, Sivaslı gözlemeci Gülhan diye kadın koyuyor.
Gözlemeye konulmuyor.
O da şöyle diyor bak. Çok az bir şey atıyorum diyor. O da aynı börek gibi düşün.
Hı, ben de az. Ha, gözlemeye koymuyorum.
Gözleme de börek şeyindendir ya. İşte o da öyle diyor. Ben diyor çok az bir şey atıyorum diyor.
Hatta bana yorumlara yazmışlar
Az koy, çok koyma.
maya konulmaz diye. Ama ben öyle çok maya koymuyorum.
Evet. Ben de koymuyorum da o yüzden tuhafıma gitti.
Ha, ben çok az koyuyorum.
O kadın da öyle dedi işte. Meşhur bayağı Sivas gözlemecisi diye TikTok'ta.
Ben kayınvalidemden gördüm öyle koyduğunu mayanın. Ben de öyle koyuyorum.
Kadın da hep öyle diyor. Az bir şey koyuyorum diyor.
Ha, ben de az koyuyorum.
Miktarını yani az tutuyorum dedi. Hani mesela kızlar bilenler bilir.
Evet.
Bir şey yaparız değil mi? Pişi deriz hani.
Evet.
Ondaki gibi konmuyor. Bir ekmeğe konulan maya gibi değil. O Gülhan Hanım öyle diyor. Bizim Sivaslı'da. İzliyorum yani, takibindeyim. Kadın da TikTok'ta kadın da öyle diyor.
TikTok'ta mı?
Az bir şey koyuyorum diyor. Gülşen de öyle yapıyormuş.
Hı, az bir şey koyuyorum.
Demek ki iyi oluyor. Bir gün ben de denerim onu kızlar. Benim biliyorsunuz boşnak böreği yapıyorum. O zaman belki az bir şey ben de katarım. Ama ben o boşnak böreğine şöyle yapıyorum ya da keteye. Ben de biliyorsunuz kete yapıyorum.
Ay çok güzel oluyor ketesi.
Ben işte maya değil de kabartma tozu bir çay kaşığı kadar koyuyorum. O da onun yerine geçiyor. Ondan sonra ben bayağı kete şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hani mesela bir Baklavaya ne konuyorsa hemen hemen onları koyuyorum Gülhan.
Evet söylemiştin sen.
Baklavaya ne konuyorsa onları koyuyorum.
Evet.
Sirkesiydi, işte sütüydü.
Bir gün yaparız ya, yeriz.
Ondan sonra evet ya, geçen de Şulem istedi var ya.
Ya piknik tüpü yok bende. Piknik tüpü olsa bahçede yapardık.
Evet.
Tavam da var benim.
Şule var ya. Şule, ben tavamı getirirdim. Onun yaptığım tavam var.
Bende de var ya yavrum tavalar.
Ondan büyük mü?
Evet büyük.
Benimki büyük böyle.
Bir tane var. Demir döküm. Bir tane var.
Ha, döküm benimki de döküm.
Var tava.
Ondan sonra kızlar geçen de Şulem dedi. Anne kete yapsana, onun kaynanası o evdeydi. O da gitti şimdi teyzem.
Piknik tüpünü nereden bulabiliriz hava ya?
Tüpçülerden bakacaksın. Hani tüp şey yapıyorlar ya.
Hı hı. Burada nerede tüpçü var?
Bakkal. Sanki benim oradaki Helim Gıda var, bakkal var.
Bir piknik tüpü almak istiyorum arkadaşlar.
Anam orada resim çekiyorlar, arkadan da biz çıkıyoruz ha, söyleyeyim sana.
Vallahi ama.
Neyse canım, bunlar sosyal medyada kendi aralarında paylaşırlar.
En azından gözleme falan yapacağım zaman bahçede yaparım.
Ben bir bizim orada bakkal,
Benim mutfak küçük ya, hamur açarken çok şey oluyor, zorlanıyorum.
bizim oradaki bakkala ben bir sorarım, seni de arar söylerim.
Sor.
Sanki onun kapısında Helim Gıda diye bir bakkalımız var küçük.
Tamam.
Sanki onun kapısında görüyor gibi aklıma geliyor.
Tamam.
Ben bir sorarım. Eğer öyleyse oradan gelir.
Tamam canım.
Benim bir bak doğum günü kutluyorlar.
Bak seninle işte benim bahçede gözleme yaparız. Kaç.
Neyse biz de alkışlayalım. Çocuğa mı yapıyorlar acaba?
Ya, evet evet çocuk, erkek çocuğu.
<laughs> Aa, doğum gününe denk geldi kızlar.
Evet.
Dediğim gibi ararım. Benim bildiğim o tüpü de alıyorsun boş olarak.
Hı hı.
Yani onu da alıyorsun gazıyla birlikte. Ben onun fiyatını da öğrenirim.
Tamam. Tamam canım.
Sen de gelir alırsın gülüm.
Tamam.
Zaten biliyorsun benim evi.
İstiyorum bir tane piknik tüpü şey bahçe için.
Tabii ya kız bende vardı, bende vardı da evden eve taşınırken taşınırken kim bilir ne oldu.
Bende de vardı.
Vallahi bende kalsaydı inan ki sana verirdim.
Birine verdim.
Ben ne yapacağım da?
Bende de vardı.
Ben zaten büyük kullanıyorum, bilenler biliyor.
Öyle. Biz şimdi durduralım canlarım. Hatta şey ya, vedalaşalım. Arkadaş da yok gelmek üzeredir.
Geldi mi? Yok arkadaşlar gelmedi. Kaç dakika oldu bir bak hele.
Vedalaşalım. 17 dakika olmuş kız.
Ha iyi, sen bilirsin.
Vedalaşalım.
Evet kızlar, en yakın ne zaman eğer işte Rabbimden bir keder olmazsa, nasip ettiyse, Allah'ım nasip ederse börekte buluşacağız.
Böyle bir araya geldikçe
Hem bana hem Gülşen'e çekeriz.
dergahta.
Ha, sonra da dergahta işte zikirleri çekeriz.
Ya havaya dedim 52'sine gelebilirsen gel ama şimdi çocuğu da var.
Öyle yani. İşte ona her yere gidemiyorum işte.
Aha. Diğer arkadaş da dedi
Bir ara şeye gideceğiz beraber.
52'sine.
Neydi? Benim kanalda söyledik ya kızlar. Beşiktaş'taki Yahya Efendi'ye gideceğiz havalar kötü olmadan.
Yahya. Evet.
Onu yaparım yani. Ona gideriz de nasip olursa.
Eminönü'ne gideceğim, ip almaya gideriz.
Hani 52'si biraz zor gibi yavrum. Çünkü çok da şey yaptım mı Murat Han söyleniyor bana. Ben diyor çalışıyorum, sen geziyorsun kadın diyor.
O yüzden zorlayamıyorum zaten.
Niye geziyorsun diyor. Neden geziyorsun?
Gönüller bir olsun, kalpler bir olsun.
Vallahi Murat Han bayağı gönül koyuyor, kızıyor böyle.
Fazla böyle bir yerlere şey yapınca da bıdı bıdı yapıyor.
Ama Eminönü'ne gelirsin ip almaya.
Ona geleceğim. Nasip olursa ona gelirim. Bir de işte
Örgü örerek arkadaşlar kafam dağılıyor biraz.
aynen bir de şeye işte Yahya Efendi'ye geleceğim. Çünkü mübareği epeydir diyoruz biz Gülşen'le.
Şu haftayı bir bitirelim. Bu hafta benim işlerim var canım.
Neredeyse 6 aydır bunu söylüyoruz hani gidelim gidelim. O mübarek bekler, oraya gitmek zorundayım.
Evet. Bir dahaki hafta Allah nasip ederse Eminönü'ne gideriz bir gün.
Haha.
Bir gün Yahya Efendi'ye gideriz.
Aynen oraları da yapacağız yani.
Evet. Yarın benim işlerim var. Salı günü Hatice geliyor. Bir çarşamba günü börek yapacağım. Perşembe hem hastanem var hem dergah.
Aha.
Cuma günü de artık dinlenir miyim? Ne yaparım bilmiyorum.
Dinlenirsin aynen.
Yani evdeyim ama yine de yaşıyoruz, nefes alıyoruz yani.
Aynen.
İşlerimiz var.
Büyük ihtimal sana şimdi çizelge verir doktor.
Ah.
Sana tansiyon, senin eczanelerin yakın. Sabah akşam geç ölçtür, yaz diyecek sana. Bir haftalık şeyini isteyecek. Çünkü öyle başlatıyorlar eşko. İlkten onları da tamam, onları da halledersin de tansiyon konusunda hemen ilaç vermiyor kızlar.
Bir de başka rahatsızlıklarım da var canım. Hı. Annemi
Çünkü 17 sene önce ben öyle olduğum için, hani deneyimli olduğum için biliyorum.
tansiyonum yükseliyor bu arada. Zaten normalde de yükseliyordu da.
Evet.
Şimdi evet.
Şimdi üzüntüden dolayı daha çok tabii olmuştur. Kolay değil.
Bir de arkadaşlar geceleri hiç uyuyamıyorum. Gram uyku yok.
Allah Allah.
Sabah namazından sonra uyuyorum.
O da biliyor musun? O da senin işte tansiyonunu oynatır. Çünkü dinlenmen lazım.
Babamı kaybettiğimde de öyle oldu.
Oo, sen demek ki büyük acı yaşayınca psikolojini etkiliyor.
Sonra hiç uyuyamıyorum. Sabah ezandan sonra uyuyorum.
Ha,
O da birkaç saat.
o da yetmiyor tabii bünye. Bünye sarsıyor.
Ama gün içerisinde oluyorum sersem gibi.
Tabii.
Yani gecenin uykusu başka bir şeye benzemez.
Tabii canım. Gece uykusu çok değerli.
Hiç. Sizler mışıl mışıl uyurken ben evin içinde geziniyorum.
Allah Allah.
Öyle hiç uyku uyuyamıyorum yani. Hiç uykum yok.
Ondandır işte, üzüntüden uykuların şey olmuş.
Bu sefer ne yapıyorum? Zaman geçsin diye örgü örüyorum evde. Öyle yani. Ha, burada vedalaşalım arkadaşlar. Elbet Allah'ın izniyle inşallah tabii ki kendimi toparlayacağım.
Düzelirsin inşallah.
Ama biraz zaman.
Şey falan yapsan, adaçayı falan, sakinleştirici bir şeyler içsen, papatya, adaçayı falan. Hani mesela bir aktara gidip de gece uyuyamıyorum hani bitkisel olarak ne içebilirim diye sorsan.
Hiç onda aklıma gelmedi.
Öyle çay yapıp içsen seni uyutsa.
Mesela böyle akşam 9 gibi falan, yani yemeği falan yiyoruz, eşim geliyor. O an bir uyku bastırıyor. Uyumak istemiyorum.
Ha, ha.
Çünkü uyursam gece uyuyamam diyorum.
Bu sefer de uyku bir gidiyor bir daha gelmiyor.
Heh, bir gidiyor daha sabaha kadar tamam.
Aha. Ya da mesela eczaneden bir uyku ilacı falan bir müddet kullansan.
İşte onu da doktorsuz almak istemiyorum havaya.
Ya da o zaman bir doktora gitsen ya da işte bu şey çaylarıyla yani işte adaçayı, papatya çayı rahatlatan rezene falan fistikan öyle sorsan da hani böyle bir aktardan yardım alsan öyle onları içip uyusan.
Onu da yapabilirsin ya da bir doktora gidip işte bir uyku ilacı falan başlarsın.
İşte hiç hiç gram uyuyamıyorum arkadaşlar.
İyi değil ama işte o da senin var ya şu anda tansiyonun aslında dinlenmemen, uyumaman yapıyor.
Değil. Hiç uyuyamıyorum. Tabii. Tabii.
Çünkü tansiyon hastalığı dinlenmen gerekiyor arkadaşlar. Uykusuzluğa gelmiyor. Kesinlikle gelmiyor. Valla. Benim mesela ben torunuma bakıyordum.
Hakikaten.
Gece uyuyamıyorduk. Hep tansiyonum yüksek geziyordum. İlacı almama rağmen uyumayınca ille bir derin uyuyacaksın tansiyon hastalığında. O da yani çıkarıyordur hastalığın tansiyonunu.
Babamda da aynısı olmuştum. Babam yoğun bakımda uyandı arkadaşlar, rahmetli babam. Dersin ki hiç hasta olmamış, normal uykudan uyanıyormuş gibi.
Allah rahmet etsin ona da.
Babamın yemeğini, çorba istedi benden, limonata.
Hı.
Limonatayı çok severdi rahmetli babam. Hemen gittim limonata aldım geldim. Limonata içirdim. Akşam yemeğini yedirdim.
Hı.
Helalleştik babamla. İşte Allah o an babama bir can verdi.
Öyle.
Evet.
Hani derler ya ölüm iyiliği geliyormuş bazı insanlara.
Annemi sordu.
Ölüm iyiliği gelirmiş.
O kadar mutlu çıktım ki yoğun bakımdan arkadaşlar.
Allah Allah.
Yani dersin ki babam hiç yok, normal uykudan uyanmış. 2 gün sonra sabah saat 6'da annem Gülşen babanı kaybettik dedi.
Ey,
Birbirimize sarıldık tabii ki, ağladık ettik.
Allah rahmet etsin. Onu da rahmetle anıyoruz.
Hani babamın iyileşmesi, babam öyle görünce babam çıkacak sevinciyle birden öyle sarsıldım. O zaman da aynısını yaşadım.
O da yine ani olmuş. Yine aynı ani gider. O da yine ani gitmiş.
Hı hı.
Düşün yani yoğun bakımda bir şey olmuyor. Daha sonrasında tam iyileşti, kurtuldu derken ani yani. O da yine aynısı.
3 ay Sinop'ta kalmıştım arkadaşlar. Annem her gün gidemezdi yoğun bakıma çünkü. Ben her gün yoğun bakıma gittim. Cumartesi pazar bile. Doktor bilgi vermiyor. Cumartesi pazar doktorlar olmadığı için.
Yoklar ya. Evet.
Ama ben yine de her gün gidiyordum 3 ay boyunca.
Allah rahmet etsin ona da.
Öyle. Bütün ölmüşlerin mekanı cennet olsun.
Amin, amin.
Peygamber Efendimiz'e komşu olsun inşallah.
Amin, amin.
Evet canlarım, işte böyle. Değiştirelim konuyu. Anlattıkça üzülüyorum.
Aynen. Biz vedalaşalım.
Acım derinleşiyor.
Bir daha vedalaşalım. Demin vedalaşıyorduk.
Evet, 17 dakika dedik. Bak 23, 24 dakikaya yaklaşmış.
Vedalaşalım dedik. Yine laf lafı açtı.
Evet.
Yine veda uzadı. Aynen. Öpüyoruz sizleri kızlar.
Evet. İnşallah en yakın zamanda yine beraberiz.
İnşallah.
Kendim bir iyi hissettikçe çekerim videolar.
İnşallah.
Bugün havaşımla böyle bak bugün.
Biraz kafan da dağılır.
Evet.
Hem dertleşirsin, konuşursun.
Hatta bana da diyorlar, kız diyorlar çek video mesela arkadaşlarım.
Çek yani.
Kafan dağılır diyorlar.
Böyle konuş yani karşını çünkü karşımızda izleyiciler.
Önceden öyleydim biliyorsunuz.
Onlar bizi ama işte acılar işte.
Ben sizlerle sohbet ederek video çekiyordum.
Evet.
Hep sizleri yanımda hissederek video çekiyordum.
Evet, hissederek. Aynen öyle oluyor.
Gerçekten de öyle oluyor. Yani insan böyle görmese de sizi böyle hisset.
Ama işte acılar işte acılar insanı mahvediyor.
Evet. Ama aynı şeyleri zaten ha,
İnşallah yine o günlere kavuşursun bacım, ne diyelim.
ya ne diyeyim işte arkadaşlar.
Rabbim size, sana, diğer kardeşlerine sabırlıklar versin.
Amin, amin, amin inşallah.
Dayanma gücü versin.
Amin, amin.
Ateş düştüğü yeri yakıyor.
Rabbim sizin acınızı sizin çocuklarınıza ya da çocukların acısını sana göstermesin.
Amin.
Rabbim sıralı ölümler versin.
Amin inşallah.
Gecinde versin, hayırlısını versin. Yastık ölümü versin. Hepimize yastık ölümü versin. Amin.
Amin. Evet canlarım.
Oldu bu kadar. Hepinizi öpüyoruz.
Allah'ın izniyle inşallah en kısa zamanda beraberiz. Allah'a emanet olun. Ne diyeyim? Hoşça kalın, dostça kalın, bizde kalın.
Bizde kalın.
Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın.
Havoş'la Güloş'ta kalın.
Aynen.
Havoş'ta da video çektik canlarım benim.
Evet. Şimdi buraya çektik.
Ha, sonra da bana.
Aynen.
Telefonun çalıyor. Öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
Aynen.